Damlalar. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın belki ol ağyar olur. Sadıkane belki ol alemde dildar olur. Yar olur, ağyar olur, dildar olur, serdar olur. Yavuz Sultan Selim Han böyle söylüyor. Türk Edebiyatı'nda başka bir örneğinin bulunup bulunmadığını bilmiyoruz ama muhteşem bir örgü vardır şiirde. Her mısrağı dört parçaya bölersiniz. Soldan sağa okuduğunuzda, yukarıdan aşağı okuduğunuzda hiçbir değişme olmaksızın şiirle karşılaşırsınız. Ayrıca bunu sadece bir göz oyunu, bir söz oyunu ile sınırlı bırakmayıp anlam ile dopdolu olarak ortaya koyma başarısını göstermiştir Büyük Sultan Yavuz Sultan Selim Han. Sanma şahım, herkesi sen sadıkane yar olur. Diyor ki herkesi gerçek anlamda hakiki dost oluverecek zannetme. Herkesi sen dost mu sandın, belki ol yar olur diye devam ediyor. Herkesi hakiki dost zannetme, çünkü o yabancı da olabilir. Dışı melek, içi yılan. Hepimizin gözümüzün önüne belki tecrübelerimizle neler geldi geçti kim bilir bunu söyleyince. İnsan bu. Dışındaki manzaraya bakıp da anlayamıyorsunuz neden ibaret olduğunu. Onunla bir iş yapmanız lazım, bir alışverişte bulunmanız lazım. Bir yolculuk, bir komşuluk, bir alışveriş, bir şey yapmak lazım ki anlaşılsın. İşte baştan dikkat ediniz diyor. Sadıkane belki ol, alemde dildar olur. Devam ediyor aynı manada. Dostça, sadık biçimde, erkekçe, gönül ehli olabilir ve en nihayet çeşitli ihtimallere yer vererek yar olur, ağyar olur, dildar olur, serdar olur diyor.
Kiminle görüştüğün mizana vur iptida, rehber zannettiğin rehzen olmasın diyor bir başka şair. Görüştüğün kişileri teraziye koy, iyi tart diyor. Yol gösterecek zannettiğin kişi yolunu kesen olmasın ki çok muhtemeldir. Rehber zannettiğin rehzen olmasın. Allah saklasın sevgili dinleyiciler. İnsan hakiki dost zannedip sırrını paylaşıp, ne bileyim, hiç emanet edilmemesi gereken sırlarını emanet ettikten sonra asla dönüşü mümkün olmayan bir yola girebilir. Çünkü muhatap bozulabilir nitelikte olan insandır. Hani derler ya, insanoğlu çiğ süt emdi. Dikkat etmek lazım, iyi tartmak lazım. Çünkü insan arkadaşı neyse odur. En basit söyleyişiyle bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim demişlerdir. Yanımızdaki kötü iken bizim iyi olmamız asla mümkün olmaz sevgili dinleyiciler. Hani en bulaşıcı hastalıkları taşıyan birisiyle aynı tabaktan yiyip içsek, yıllarca beraber olsak, muhtemeldir ki o hastalığın mikrobu bize bulaşmaz. Belki bu ihtimal zayıftır, belki binde bir, belki milyonda birdir ama vardır. Halbuki kötü sıfatlı biri, kötü ahlaklı biri ile arada bir karşılaşsa insan, hani sıkı bir ülfeti olmasa bile, bir kötülük bulaşmama ihtimali yoktur. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan.